Değerli izleyiciler, yeni bir programda yine birlikteyiz. Bu sohbetimizde sizlere yine Sarı Saltuk Baba'dan bahsedeceğim. Saltukname, Sarı Saltuk Baba'yı çok değişik coğrafyalarda çok değişik kişilerle karşılaştırır. Bu karşılaşmalar hep mücadele şeklinde değildir. Bazen öğüt şeklindedir. Birçoğu dostluk şeklindedir. Bazısı yol gösterme şeklindedir. Nasihat şeklindedir. Sarı Saltuk Baba'nın dilinden Saltukname'de nasihat verilen kişilerden birisi de Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osman Bey'dir. Osman Bey'e, o devletin kurucusu olan zata Saltukname'de çok önemli bir yer verilir. Tabii bu önemli yer verme içerisinde Sarı Saltuk Baba'nın rolü ön plana çıkarılır. Tarihi olarak bakıldığı zaman Sarı Saltuk Baba ile Osman Bey'in e, hayatlarının kesiştikleri yer çok azdır. Ancak Saltukname'yi yazanlar veya Saltukname'de anlatılan hikayeleri dilden dile konuşanlar, yayanlar bir şekilde Osman Bey ile Sarı Saltuk Baba'yı bir araya getirirler. Daha beyliğini kurmadan Sarı Saltuk Baba, Osman Bey'in çok önemli işler başaracağını adeta sezmiştir. Ve buna dayanarak ona şu nasihatlerde bulunur. Ey oğul! Hak Teâlâ sana ve nesline saadet, devlet ve izzet nasip etmiştir. Asla gazayı elden bırakmayın. Adalet ve doğruluk edin. Fakirlerin bedduasından kaçının. Halkı incitmeyin. Hakkın yolundan çıkmayın. Ahlaklı olun. Hazreti Peygamber'in dediklerinden sapmayın. Doğru yolu gözetin. Bağışlarda bulunun. Garibi hoş tutun. Zulüm ve haksızlık yapmayın. Bir kulağın daima halkta olsun. Halkın durumundan her zaman haberiniz olsun. Gafil olmayın. Sana vasiyetim bu ola ki, özellikle kadıları, valileri ve boy beylerini sürekli teftiş edin. Adil olsunlar. Mülk sahibi ol. Halk sana tabi olsun. Rüşvet alana cezasını mutlaka ver. Kafire itibar etme.
Onları hakim eyleme. İslam dininde ihtiyaç gibi gösterip onlara güvenme. Meşru olmayan iş yapma. Osman Bey'e yapılan nasihatler aslında bütün devlet adamlarına yapılması gereken nasihatler mevkiindedir. O çünkü başka bir yerde nasihatlerine şöyle devam etmektedir. Oğlum, senden dilerim ki benim nasihatlerimi tut. Adalet ve doğruluk içinde yaşa. Halkı hoş tutun. Asla haram yemeyin. Kimsenin hakkına el uzatmayın. Haksız yere kan dökmeyin. Gazayı asla elden bırakmayın. Mal ve mülk ile gururlanmayın. Zalime ve müfside yüz vermeyin. Bilim adamları ve günahsızları sevin. Onlara rağbet edin. Dinin kurallarına uyun. İlim ve ibadete önem verin. Münafıklara, yoldan çıkmışlara kanmayın. Tabii bütün bunlara bakıldığında Osmanlı Devleti'nin nasıl bir manevi anlayış üzere kurulduğunu ve nasıl altı asrı aşkın bir zaman süresince yaşadığını ve geniş coğrafyalara adalet, hak, hukuk, nizam götürdüğünü daha kolay anlamamız mümkün. O çünkü devletin bir anlamda hedeflerini ortaya koyuyordu. Devlet adamlarının nasıl davranırlarsa, nasıl hareket ederlerse halkla birlikte daha ileri merhalelere ulaşabileceklerinin işaretini veriyordu. Belki de Osmanlı Devleti'nin kuru bir cihangirlik davası değil de işte Nizam-ı Alem, İlahi Kelimetullah ve Kızıl Elma ülküsü peşinde hedeften hedefe koşan temelleri bu ve benzeri nasihatler, tavsiyeler üzerinde atılmış ve şekillenmişti. Bildiğiniz gibi Osman Gazi'ye Şeyh Edebali'nin de benzer tavsiyeleri, nasihati söz konusudur. Gelecek sohbetlerimizde yine Sarı Saltuk Baba ile ilgili çeşitli konuları ele alıp değerlendirmeye çalışacağız. Tabii Sarı Saltuk Baba'nın günümüz insanına, bizlere de tavsiyeleri var. İleriki programlarda onu da dile getirmeye çalışacağız. Şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki programda görüşmek üzere.